Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, halka arz hisselerini yakından takip ediyor. İcabında gerekirse para emcikleyip kaçıyoruz arkadaşlar. Lila kağıdı yakından inceleyeceğiz. Tavanda bekleyen lot sayılarına bakacağız. Alıcı kurumlar kimler, satan hainler kimler, onları şimdi teker teker ekrana getireceğim arkadaşlar. Öncelikle toplulukta ben ekleme yaptım arkadaşlar, söylemiştim. O yüzden portföyümü hemen ekrana yansıttım. Satılabilir adetimi 40 adete getirdim arkadaşlar. Tavana yakın bir yerden satın aldığım için maliyetim biraz yüksek. 38 lira 70 kuruşta, yani %6.30 oranında bir karlılığım var. Hemen şu yan tarafta görüyorsunuz. Kar zarar oranında baktığımda 97 lira 60 kuruş kardayız arkadaşlar. Son fiyatı 41 lira 14 kuruş. Şimdi şeyimiz bu. Diğer şeyimize bir hemen listemize geçelim arkadaşlar. Oradan incelememizi yapalım. Tavanda bekleyen lot sayısını falan da buradan hemen şey yapalım. Arz fiyatı 37 lira 40 kuruştan güncel fiyatını 41 lira 14 kuruşa getirdi. Birinci işlem gününde birinci tavanını çekerek yatırımcısına %10 oranında bir karlılık sağladı arkadaşlar. Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilen emir sayısı 4850, gün içi el değiştiren lot sayısı arkadaşlar 90 milyon 513 bin 724, gerçekten müthiş diyebilirim. %75.43 oranında bir el değiştirme arkadaşlar bu. Neredeyse <laughs> 4'te 3'ü el değiştirmiş durumda şu anda. Gerçekten çok büyük bir panik havası oluştu. Tavanı bozduğu için bireysel yatırımcının birçoğu lotunu kaptırdı diyebiliriz. Toplamda el değiştiren lot sayısı yüzdesel bazda yine aynı 75.43 oranda. Tavanda bekleyen lot sayısı 1 milyon 661 bin 70 arkadaşlar. Bununla yarın tavana gitmesi çok zor görünüyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Muhtemelen yarın hareketli ortalama içerisinde olacaktır. Çok fazla tedirgin olan, çok fazla stres yaşayan arkadaşlar hareketli ortalamadayken satıp yoluna ayırabilir. Hayır, ben risk seviyorum kardeşim, bu kağıdı da beğeniyorum diyenler de elinde tutmaya devam edebilir. Yarın yine yakından takipçisi olacağız durumun. Tavandaki lotun toplam lota oranı sadece %1.38 oranında, toplam lot 120 milyon arkadaşlar. Şöyle baktığımızda dediğim gibi yani yarın riskli olabilir. Şimdi alan kurumlara, satan kurumlara bir ufaktan göz atalım. Kimler almış arkadaşlar? Hemen bunlara önceden bir göz atalım öncelikle. Garanti almış 2 milyon 22 bin 892 lot arkadaşlar. Maliyetine baktığımızda 39.79'dan almış.
Vakıf 1.768.769 lot almış 39 lira 17 kuruştan. Ziraat 1.380.000 alış yapmış 39 lira 23 kuruştan. İş Yatırım 1.349.618 almış 39 lira 19 kuruştan. Halk almış arkadaşlar 1.286.132 lot, o da 40 liradan almış, maliyetlenmiş arkadaşlar. Şu 40 liradan alan falan görüyorsunuz 39 40. Bunlar arkadaşlar yarın bir tavan daha çektiğini düşünün. Mesela garantiyi baz alalım. Bir tavan daha çekse 2 milyon lotu şak diye satıp bir sürü parayı elden çıkarabilir. O yüzden dediğim gibi hareketli ortalamada iken risk sevmeyen arkadaşlar satış yapabilirler. Bu adamlar zaten kardalar yani, öyle söyleyeyim. 39 lira 79 kuruştan almış garanti. Yarın tavana çektiğinde tamam bereket versin 2 milyon lot satayım diye de bilir yani, hiç belli olmaz. Şimdi bir de satan kurumlara göz atalım şöyle arkadaşlar. Evet, satanlara baktığımızda satıp kaçanlar, bir kağıtta dalga yapanlar, dalgalanmayı ya sebep olanlar. Oyak arkadaşlar 1.888.085 lot satmış 39 lira 88 kuruştan. Tep Yatırım 1.566.013 lot satmış 39.74'ten. Gedik 1.470.058 lot 35 lira 94'ten. Tera 1.399.142 lot satmış 40 liradan. Ünlü 1.327.097 lot satmış 41 lira 04 kuruştan arkadaşlar. Bunlar da paniğe sebep olan şirketler diyeyim arkadaşlar, öyle söyleyeyim yani. Evet, şimdi görüldüğü üzere bunlar arkadaşlar alanlar, satanlar, bu kurumlar almış satmışlar. Her neyse en nihayetinde kapanışta 1.661.070 lot tavanda alım emriyle kapatmış. Dediğim gibi yani yarın hareketli ortalamada olacaktır. Çok fazla tedirgin olanlar eğer karla açılış yaparsa satıp yolunu ayırabilir. Hayır ben risk seviyorum diyenler de elinde tutmaya devam edebilir arkadaşlar. Ben 40 lota getirdim. Bakacağım yani çok uzun süre elimde tutmak için lotumu arttırmadım. Bir parça daha böyle bir tık daha bir tırtıklayabilir miyim bir parça diye arttırdım. Öyle söyleyeyim, çok uzun süre elimde tutmayı düşündüğüm bir kağıt değil açıkçası. Yarın Koton'da başlayacak işleme, onu da yakından takip ediyor olacağız arkadaşlar. Anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.